Yayınıma hoş geldiniz. Kızıl Elma için dün notam verilmişti. Notam verilen Kızıl Elma'nın uçuşuyla ilgili gizem ve esrarengiz haberler dolaşıyor. Çünkü Bayraktar başarılara doymuyor. Özellikle Yunan en çok Bayraktar'ın ürettiği ürünlerden çekiniyor. Dünyada en çok şu anda Bayraktar firmamızın ürettiği ürünler konuşuluyor. Tabii ki TUSAŞ'ın ürettiği harika ürünler de var. Ama şu anda Yunan insansız jetimize takmış durumda. Yunan gazetecinin komaya girdiği şu görüntüler gerçekten hepinizi duygulandıracak. Yeni bir çağ atlattık. Askeri anlamda dünyaya biz birinciyiz dedik. Birinci olmak çok güzel bir duygu. Türkiye'nin bilim insanı ve askeri teknolojimize inanılmaz katkılar sunup ismini yüzyıllarca tarihe kaydettiren Selçuk Bayraktar'ın özellikle şu jeti anlatıla anlatıla bitilemez. Büyük bir imza attın dünyada Türk tarihine Sayın Selçuk Bayraktar. İşte şu anda kalkan bu jet ve bu jetin artık uçuş için hazır olduğunu gösteren bu muazzam kareler. Şimdi Rafale olanlar düşünsün. Rafale uçağıyla Türkiye'ye parmak sallayanlar düşünsün. Şu süzülüş başka bir süzülüş. Ama bir de notam verdik. Yani göklerle buluşacak Kızıl Elma ve bununla ilgili gizem, bununla ilgili esrarengiz haberler hepimizin tüylerini diken diken ediyor. Özellikle bir notamdan sonra bir uçuş grafiği oluştu ki bunun Kızıl Elma olduğu söylendi. Bu şu anda resimdeki uçuşun bayrakta Kızıl Elma olduğuna dair iddialar var. Ancak resmi bir doğrulama yoktu. TB2T 305 kodlu bir uçuş muhtemelen 305 üretim numaralı TB2'nin test uçuşu. Kızıl Elma için verilen notamın süresi doldu. Şu anda ya bir yerde uçtu ya da Çanakkale'de uçtuğuyla ilgili güçlü duyumlar var ki bu mesaj öyle böyle değil. Birkaç güne belki görüntüler gelecek ve tüylerimizi diken diken eden ve Yunan'ı gerçekten yerinden hoplatan bir gelişme olacak. Çanakkale'de uçması büyük bir mesaj. Normalde Çorlu Havalimanı ve çevresine notam verilir. Uçuş güvenliği sağlandıktan sonra orada uçuşlar gerçekleştirilir. Test uçuşları gerçekleştirilir. Ama jetimizin bir anda direksiyonu çevirip özellikle Çanakkale'de uçuş gerçekleştirmesi değerli izleyenler, işte bu büyük bir gurur. Ama mesajın en büyüğü ABD'ye mesaj, Yunan'a mesaj, mesajın alası. Şapka çıkarttık bu harekete. Ayaklarını yerden kesen Kızıl Elma özellikle bu güçlü bir şekilde öyle bir mesaj içerdi ki şimdi bir de uçuş testine geçiyor. Zor tutuyoruz diyor. Evet, zor tutuyoruz. Uçuş ve notam açıklamaları ve özellikle bu uçuşla birlikte Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Ege'de Rafale uçaklarına cehennemi yaşatacak olması cabası.
Bunu yapmalıyız diye çıkıyor Yunan gazeteci. Rengi solmuş vaziyette. Gerçekten de içler acısı bir durumda. Evet, ne yapacağımızı bilemiyoruz. Bu jeti nasıl durduracağız? Özellikle pilotlarımızın dayanamayacağı yükseklikler ve dayanamayacakları manevralara yeteneklerine sahipler. Biz nasıl duracağız diyor. Bayraktar TB2 anlatırken Kızılelma onun kabusu oluveriyor bir anda. Yunan vekil Verekopoulos ne yapacak herhalde? Türkler etrafımızı SİHA'larla sardı. SİHA'larını vurmamız şart diyerekten bir anda çılgınca açıklamalar yapan evet Verekopoulos şimdi gördüğü jetimiz karşısında nutku tutuldu. Sesi soluğu çıkmıyor. Yunan TV'lerinde de özellikle bir anda Aksungur'u anlatırken insansız jetimizin sahneye girmesi hepsinin planlarını bozdu. Aldığı ikinci el Rafale uçaklarının önünde bir anda şovlar gerçekleştiren ve tehditler savuran Mitsotakis özellikle Macron'la böyle omuz omuza konuşmuş ve şakalaşmış, gövde gösterisi yapmıştı. Ve papazlar Rafale uçaklarını kutsamış, Ege'deki katliamı yeniden yapacaklarına yemin etmişlerdi. Evet, insanlığı unutan ve her türlü lanet işi çeviren bunlara karşı özellikle Mitsotakis'in bu Yunanistan'ı büyük bir felakete sürükleyen silahma yarışına karşı, Ege'deki dengeyi bozma adımına karşı Türkiye muazzam bir milli yerli adım oluşturdu. Aslında bu durum ABD Kongresi'nin ve ABD'nin yaptığı çifte standartın ürünü. ABD Kongresi Türkiye'ye yaptırımların öncüsü oldu. Lobilerin esiri olduğu ve yüzyıllık Sevr planı uygulamak için lobilerin esiri olan bu kongrenin yaptığı ambargolar bizim milli savunma sanayimizi geliştirdi. Şimdi bu milli savunma sanayi öyle bir zirve noktaya ulaştı ki insansız SİHA'lardan sonra bir anda insansız savaş uçağını oluşturuverdi. İşte milli muharip uçak gelmeden insansız jet, evet üzümlü kek mi dersiniz, çikolatalı kek mi dersiniz? Evet, doyulmuyor bunu anlatmaya. Çanakkale'de uçuş gerçekleştiren Kızılelma'nın yakında görüntüleri gelir. Böyle büyük bir kanaat var. Tabii ki sürprizleri seviyor Bayraktar. Gururumuz çünkü özellikle bu yapılan uçuşun görüntülerini büyük bir heyecanla bekliyoruz. Ve Yunanistan'ın tabii ki şu anda Adalar Denizi üzerindeki paniğini anlamaya başlıyoruz. Düşünün, 50 tane insansız jetiniz var. Manevra yetenekleri pilotların yapamayacağı şekilde mükemmel ve ustaca kullanan operatörler. Gerektiğinde kendi yapay zekasıyla güçlü bir şekilde kendini idare edip havalimanlarına inen bu jetimiz Yunanların ne büyük bir kabusu olacak. Havadan havaya füzesiyle hem uçakları vurabilecek hem pilot kaybı diye bir durum olmayacak. Bir taraftan da muazzam bir it dalışıyla ve yüksek bir şekilde evet reaksiyon vererek Büyük bir manevra yeteneğiyle rakiplerini alt üst edecek. Gördüğünüz gibi ne muazzam bir an ve gerçekten hepimizin tüylerini diken diken edecek kadar güçlü bir hamle yaptık. Evet, füzelerimizi entegre edeceğiz. Özellikle Hürjet'te gelince yeme de yanında yat derler ya, 100 tane Hürjet'le bir bölgeyi daha koruma altına alacağız. Sınır güvenliği alacağız. Ama Kızılelma Yunan spikeri felaket üzdü. Yunanistan olmayan parasıyla ikinci sortiyi daha aldı. Avrupa Birliği borç verecekmiş. Bir nevi Türkiye'ye karşı kullanıyorlar. Bir anda uçakları geleceğini duyan Mitsotakis'in işaret parmağı oluşmuştu. Şimdi insansız jetimizi izlediler ve Atina'dan ses gelmiyor. Yunan gazetelerinde sadece o gazetecinin çığlıkları yükseliyor. Ne yaparsa yapsınlar makus talihlerinden kaçamayacaklar. Türkiye'ye karşı ve Türk insanına karşı diş bileyenlerin sonu insansız jetimizin uçuşunda tabii ki yoğrulup kalıyor. İşte Türkiye insansız jetiyle gurur duyuyor. Muazzam bir şekilde Pentagon, Rusya'nın Kremlin'i, Avrupa'nın Brüksel'i ve askeri çevrelerinde ne oluyor Türkler geliyor çığlıklarına neden olan ve artık savaş uçağı teknolojisinde bizi çok farklı bir lige taşıyan bu adımlar Amerika Birleşik Devletleri başta olmak üzere birçok ülkeye büyük bir panik oluşturdu. Artık dosta güven, düşmana korku salan bu gelişmelerde Kızılelma'nın uçuş görüntüsü ve Ege'den verdiği mesaj da hepimize büyük bir muazzam güç katacak.
Kızılelma ilk defa tekerleğini yerden kesti.
Çanakkale'de uçtuğu haberleri ve bu haberlerle ilgili büyük bir heyecan, Avrupa'nın, Batı'nın ve Amerika'nın çok büyük bir beklentisi ve heyecanı bambaşka.
Yaptığımız testleri başarıyla tamamladı. Vatanımıza, milletimize hayırlı uğurlu olsun.
Bu jet çok farklı bir jet. Bu jet gururumuz, bu jet bizlere tabii ki sevinç yaşatıyor. Bize büyük bir mutluluk veriyor. İnsansız jetimiz Kızılelma ruhumuza ruh katıyor. Evet, bu güzel gelişmeyi sizlere anlatmak kitaplarla veya saatlerle yetmez. Ama şu görüntü yorgunluğumuzu çok iyi alıyor. Özellikle istikbal göklerdedir ve caydırıcı gücümüze güç katıyor. Yaşasın Türk milleti, yaşasın Türk milleti, yaşasın Türk milleti. Kızılelma ruhu hep daim olacak. Lütfen kanalıma abone olmayı, videoma beğeni atıp arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Hoşça kalın.